Yani böyle Luna Parklar daha büyük olabilir.
Baba parası <laughs> falan yiyoruz yani.
Bizi sanki biraz görmezden geliyorlar gibi.
Bir tek metromuz eksik yani, başka bir şey yok.
Tam memnun değilim.
Tuhaf tuhaf bakmalarından, laf atmalarından.
Son zamanlarda sosyal medyada gündemde olan Z kuşağı birçok konuda ön planda. Bakalım Z kuşağı yaşadığı şehirden memnun mu? İşte biz de bugün Kahramanmaraş'ın gençlerine yaşadığınız şehirden memnun musunuz diye soracağız. Bakalım gençler bize ne gibi cevaplar verecek?
Yok, aklıma gelmiyor. Allah'a şükür her şeyimiz var Maraş'ta. Doğup büyüdüğüm yer ya. Memleketim.
Alışveriş merkezi az.
Ya memnunum ben aslında. <laughs> Pek bir sorunum yok. Bir de öğrenci olduğumuz için baba parası <laughs> falan yiyoruz yani. <laughs> Yani hani üniversiteye falan şehire gitmiş olsaydık kesinlikle geçim sıkıntısı falan yaşardık ama şu anlık ben memnunum. <laughs>
Yani gayet güzel, yani yaşanabilir bir şey. Çok zor bir durum, hani böyle zorlayacak bir şey yok.
Aynen, öğrenci dostu bir şey zaten Maraş.
öyle Güzel yani.
Gençlere yönelik aktiviteler daha çok olmalı bence. Yani bizi sanki biraz görmezden geliyorlar gibi. Yani o şekilde.
Keşke Kahramanmaraş'ta deniz de olsaydı diyen de var. Keşke daha fazla hayvan barınakları ve AVM'ler olsun diyen de var.
Deniz var, bir de tiyatro faaliyetleri daha fazla olabilir. Daha yapılacak çok şey var aslında ama bu sadece aklıma gelenlerden bazıları.
Evet, deniz olabilir.
Ben deniz olmasını isterdim yani.
Yani insanları düzelebilir aslında. Yani bayağı yobazlaşmış bir şehir çünkü Maraş. Gerçekten çığırından çıkıyor, ne bileyim. İnsanlar artık karakter olarak kaybetmeye başladı yani. Bence gençlerin daha olgunlaşacağını düşünüyorum. Daha iyi düşüneceğini düşünüyorum ileriki zamanlarda. Çünkü seçim 2023'te herhangi bir erken seçim olmazsa büyük ihtimal Z kuşağı ülkeyi kurtarır.
Memnun değilim. <laughs> İnsanlarından dolayı. Mesela deniz olabilir.
Ben memnunum şehrimden. Ne bileyim, güzel şehir bence. Evet, daha çok AVM olabilir.
Memnun değilim. Az ihtiyaçları var, metro yok, medeniyet yok. Ne bileyim mesela Ankara'ya, İzmir'e, farklı şehirlere gidersen çok iyi yani.
Eğitim yönünden değilim ama yani bence güzel bir şehir, seviyorum. Daha güzel alışveriş merkezleri olabilirdi <laughs> veya eğitim daha güzel olabilirdi.
Ben çok az. Çünkü hem eğitim yönünden hem de yani alışveriş ya gezilecek bir yerlerden, bir de böyle eski tarihi yerlerimiz çok geri planda bizim. Olmadığı için çok memnun değilim açıkçası.
Hayır, insanlarından, ondan sonra tuhaf tuhaf bakmalarından, laf atmalarından, daha birçok bir şeylere, hal ve hareketlerinden. Barınakların olmasını istiyorum. Kedi, köpek.
Memnunum. Çok güzel. Bu çimenlerde oturmayı da çok seviyorum.
Tam memnun değilim. Çünkü daha çok hayvan barınakları yok. Hayvanlar geceleri aç kalıyor ve uyuyacak yerleri olmuyor. Dediğim gibi daha fazla hayvan barınakları.
Yaşadığım şehirden memnunum. Seviyorum Maraş'ı. Yani var. Deniz olmasını isterdim. Böyle çok güzel aktivitelerin olmasını isterdim.
Ben memnun değilim şahsen. <laughs> Çok gelişmiş bir şehir değil. Çünkü mesela İstanbul'a baktığımız zaman bir sürü aktivite yapabilecek çok fazla şeyler var ama Kahramanmaraş'ta çok kısıtlı bunlar. Yani böyle Luna Parklar daha büyük olabilir. Hayvanat bahçesi yok. Daha farklı şeyler olabilirdi bence.